İzmir'de öğretmenlerin A K P'ye yakınlığıyla bilinen Eğitim Bir Sen'e üye yapıldığı iddia edildi. Bu duruma isyan eden Eğitim Sen dört Nolu Şube Başkanı İsmail Akyol, Eğitim Bir Sen'in üye sayısını baskıyla arttırdığını söyledi.
Sözde eğitim emekçilerinin haklarını korumakla görevli Eğitim Bir Sen, yandaş sendika olmada sınır tanımıyor.
Eğitim Sen, İzmir'de öğretmenlerin A K P'ye yakınlığıyla bilinen Eğitim Bir Sen'e baskıyla üye yapılmasını protesto etmek için eylemdeydi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde açıklama yapan dört Nolu Şube Başkanı İsmail Akyol, eğitimcilerin yandaş sendikalara zorla üye yapıldığını söyledi.
Eğitim sisteminin biriken sorunlarını çözmekle görevli şube müdürleri okul okul gezerek, makamlarını kullanarak, okul idareleri ve eğitim emekçileri üzerinde baskı oluşturarak Eğitim Bir Sen Sendikası'na üye kaydetmişlerdir.
Akyol, Eğitim Bir Sen'in örgütlenme konusunda hükümetten sınırsız destek aldığını belirtti.
A K P hükümetinin eğitimi ticarileştiren, gericileştiren ve eğitim emekçilerini itibarsızlaştıran uygulamalarında kendine koltuk değneği görevi biçtiği Eğitim Bir Sen'in ödülü örgütlenme konusunda aldığı sınırsız destek olmuştur.